Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Limon Kız masalını okuyacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalpur saman içinde. Develer tellal iken eski hamam içinde. Hamamcının tası yok. Külhancının baltası yok. Arap bacı hamama gider, koltuğunda bohçası yok. Handadır handa, yetmiş iki deli bir manda. Yedik, içtik, dişimizin dibi et görmedi. Bereket versin Hacı Cambaz'a. Bize bir at verdi doğrudur diye. At bize bir tekme vurdu geri dur diye. Denizin ortasına vardık kıyıdır diye. Tophane güllesini cebimize doldurduk darıdır diye. Kız kulesini belimize soktuk borudur diye. Tuttu bizi bir zaptiye delidir diye. Attı tımarhaneye. Bir gün, iki gün, üç gün. Tuttuk pirenin birisini. Yüzdük derisini, çadır kurduk Üsküdar'dan berisini. Masaldır bunun adı. Söylemekle çıkar tadı. Her kim dinlemezse hakkından gelsin topal dadı. Gene böyle çeşmenin musluklarından yağ ile bal aktığı bir gün ihtiyar bir kadın çeşmeye gelmiş. Elindeki ağzı kırık testiye yağ doldurmuş. O sırada padişahın yaramaz oğlu da sarayın penceresinden çeşmeye gelip gidenleri seyrediyormuş. İhtiyar kadın çeşmenin yanından uzaklaşırken okunu çektiği gibi onun testisini parçalamış. Yağlar yerlere dökülmüş. Şehzade ihtiyar kadının haline kahkahalarla gülmeye başlamış. Neye uğradığını anlamayan kadıncağız başını kaldırıp şehzadeye "Hey oğlum!" diye seslenmiş. "Ben sana ne yaptım da testimi kırdın? Dilerim Allah'tan limon kıza aşık olasın da onu göremeyesin." O günden sonra şehzadeyi bir düşüncedir almış. Acaba bu limon kız nasıl bir şeydir diye akşamlara kadar düşünüyor, meraktan çatlayacak hale geliyormuş. Oğlunun bu düşünceli haline canı sıkılan padişah bir gün onu yanına çağırarak sebebini sormuş. Şehzade de limon kızı merak ettiğini, izin verirse gidip onu arayacağını söylemiş.
Padişah çaresiz razı olmuş. Şehzade hazırlandıktan sonra bir gün padişah babası ile sultan annesine veda ederek yollara düşmüş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Günlerce yol almış. Nihayet bir dağ başında ihtiyar bir adama rastlamış. Selam verip ihtiyarın elini öpmüş. Bu delikanlının kendisine saygı gösterip elini öpmesine pek memnun olan ihtiyar, "Hayrola evlat?" diye sormuş. "Böyle tek başına nereye gidiyorsun?" Şehzade, "Bir limon kız varmış," diye cevap vermiş. "Onu pek merak ediyorum da aramaya çıktım. Ama günlerden beri yol yürüdüğüm halde hiçbir iz bulamadım." İhtiyar gülerek, "Ben limon kızın bulunduğu yeri biliyorum," demiş. "Sana tarif edeyim. Şuradan doğru yürü. Karşıki dağın arkasına git. Orada önüne bir gül bahçesi çıkacak. Gül ağaçlarının kocaman kocaman dikenleri vardır. Ne güzel güller diyerek bir gül koparıp kokla. Ellerinin kanamasına da bakma. Oradan çıkıp yürü. Suyu kan gibi kırmızı akan bir dereyle karşılaşacaksın. Yanına gidip aman ne temiz su diyerek biraz iç. Yoluna devam et. Bir köşe başında zincirlerle ağaçlara bağlanmış bir at ile köpeğe rastlayacaksın. Atın önündeki eti köpeğin önüne, köpeğin elin önündeki otu da atın önüne koy. Oradan uzaklaş. İleride karşına iki kapı çıkacak. Biri kapalı, öteki açık. Kapalı kapıyı aç, açık kapıyı kapat. Açılan kapıdan geçerek yürü. Büyük bir bahçeye gireceksin. Burası devin sarayının bahçesidir. Bahçede binlerce meyve ağacı arasında bir tane limon ağacı olacak. O ağacı arayıp bul. Üzerinde üç tane limon göreceksin. Bu üç limonu da kopar, arkana bakmadan dön. Geldiğin yerlerden geç. Bu limonları keserken her birinden bir kız çıkar. Senden bir şey isteyecekler. İstediklerini yaparsan ne âlâ. Yapamazsan ölürler. Dikkatli davran. Haydi yolun açık olsun evladım. Şehzade ihtiyara teşekkür etmiş. Elini öpmek için eğildiği zaman karşısında kimseyi bulamamış. İhtiyar birdenbire ortadan yok olmuş. Hemen yola çıkarak yürümeye başlamış. Çok geçmeden dağın arkasına varmış. Biraz sonra gül bahçelerine ulaşmış. Güllerin arasına dalmış.
Elleri dikenlerden kan içinde kaldığı halde bir gül koparıp "Ne güzel güller" diye koklamış. Oradan çıkmış. Suyu kan gibi akan dereyle karşılaşmış. Kenarına gidip eğilmiş. "Aman ne temiz su" diyerek biraz içmiş. Kalkıp yoluna devam etmiş. Bir köşe başında zincirlerle ağaçlara bağlı at ile köpeği görmüş. Köpeğin önündeki otu atın önüne, atın önündeki eti de köpeğin önüne koyarak oradan uzaklaşmış. Biraz sonra karşısına iki kapı çıkmış. Açık kapıyı kapatmış, kapalı kapıyı da açarak içinden geçmiş ve devin meyve bahçesine girmiş. Koca bahçede araya araya limon ağacını bulmuş. Hakikaten de ağaçta üç tane limon varmış. Üç limonu da koparıp geriye dönmüş. Tam bahçenin kapısına yaklaştığı zaman dev bahçesinden limonların koparıldığının farkına vararak yeri göğü inleten sesiyle bağırmış. "Tutun kapılar, şu oğlanı tutun!" Açık kapı dile gelip cevap vermiş. "Ben kaç yıldır kapalı duruyordum. Kimse bana halin nedir diye sormadı. Bu delikanlı beni açtı, biraz ferahladım. Ben onu tutamam, güle güle gitsin." Şehzade kapıdan geçmiş. Dev bu sefer at ile köpeğe seslenmiş. "At, köpek, şu oğlanı tutun, bırakmayın." At ile köpek birden cevap vermişler. "Biz onu tutamayız. Yıllardan beri birimize zorla et, birimize zorla ot yediriyorsun. O bizi bundan kurtardı. Etle otun yerini değiştirdi. Allah ondan razı olsun. Biz ona fenalık yapamayız." Şehzade atla köpeğin önünden de geçmiş. Bu sefer dev dereye seslenmiş. "Kanlı dere, kanlı dere, şu oğlanı bırakma." Dere dile gelip cevap vermiş. "Ben ona fenalık yapamam. Sen her zaman kanlı dere diye benim suyumu içmezdin. Halbuki o aman ne temiz su diyerek içti. Gönlümü hoş etti. Varsın yolu açık olsun." Şehzade dereden de geçerek gül bahçesine varmış. Dev arkadan yine seslenmiş. "Dikenli güller, dikenli güller, şu oğlanı tutun bırakmayın." Güller de dile gelip hep bir ağızdan deve cevap vermişler. "Sen tenezzül edip de bir gün olsun bizi koklamadın. Her zaman dikenli günler diye, dikenli güller diye hakaret ettin. Halbuki bu delikanlı dikenlerimize bakmadı. Ellerinin kanamasına aldırmadı. Bizden bir tane kopararak ne güzel güller diye kokladı.
Bizi sevindirdi. Allah da onu sevindirsin, işi rast gitsin. Şehzade gül bahçesinden de çıkıp yola koyuldu. Dev çaresiz kalınca bahçesinden çıkarak oğlanın arkasından koşmaya başladı. Kapılardan sonra atla köpeğin önünden geçmiş, dereye gelmiş fakat dere ona yol vermemiş. Sularını kabartmış da kabartmış. Her tarafı kaplamış, devi boğmuş. Şehzade her şeyden habersiz olarak yol alırken limonlardan birini kesmeyi düşünmüş. Yol kenarına oturarak bıçağıyla limonun birini kesmiş. Limon iki parça olur olmaz içinden son derece güzel bir kız çıkmış. Şehzadeye su, su diye seslenmiş. Şehzade kızın su istediğini anlamış. Etrafına bakmaya başlamış. Aksi gibi oralarda ne bir dere ne de bir çeşme görememiş. Zavallı kız da su, su diyerek ölmüş. Şehzade bu hale fena halde üzülmüş. Ama ne çare? Yerinden kalkmış, kederli kederli yol almaya başlamış. Biraz yorulmuş. Bir ağaç altında oturarak dinlenmeye koyulmuş. Bu sırada ikinci limonu da kesmiş. Bu limondan da göz kamaştıracak kadar güzel bir kız çıkmaz mı? O da evvelki gibi su, su diyerek su istemeye başlamış. Fena halde taşlanan şehzade sağına soluna bakarak su aramaya başlamış. Fakat Allah'ın dağında ne bir pınar ne de bir dere yokmuş. Çaresizlik içinde bu kız da su, su diyerek inleyerek öldüğünü görmüş. O kadar üzülmüş ki neden bu ikinci limonu da bir su kenarında kesmedim diye kendi kendine kızmış. Kederli kederli yerinden kalkmış, düşünceli düşünceli yola koyulmuş. Ne olursa olsun üçüncü limonu bir su kenarında kesmeye karar vermiş. Böylece epey zaman yol almış. Nihayet bir şehre yaklaşmış. Şehre girmeden yol kenarında ağaçlıklı bir bahçe görmüş. Bahçenin ortasında kocaman bir havuz varmış. Etrafta da kimsecikler yokmuş. Gidip havuzun kenarına oturmuş, elleri titreye titreye üçüncü limonu da çıkarıp kesmiş. Bu sefer içinden öncekilerden çok daha güzel, ayın on dördü gibi bir kız çıkmış. Başlamış su, su demeye. Şehzade hemen onu tutup havuzun içine atmış.
Bol suya kavuşan limon kız kana kana su içmiş, doya doya yıkanmış, şen kahkahalar atmaya başlamış. Limon kızı ölmekten kurtardığı için şehzadenin sevincine de diyecek yokmuş. Neşe içinde limon kızı seyrediyormuş. Limon kız havuzda yıkanırken şehzade, "Sultanım" demiş, "sizi bu halde sarayıma götüremem. Burada bekleyin. Ben gidip size güzel bir elbise getireyim. Askerlerimi de alayım, saraya öyle döneriz" demiş. Limon kız, peki, şeh, peki şehzadem" demiş. "Ben sizi şurada ağacın üzerine çıkarak beklerim. Yalnız saraya gittiğiniz zaman annenizle babanızı alnınızdan öptürmeyin. Sonra beni unutursunuz" demiş. Şehzade "Peki" diye cevap vermiş. Sonra parmağındaki yeşil taşlı yüzüğü çıkararak "Limon kız" diye seslenmiş. "Al bu yüzüğü de parmağına tak. Birbirimizi kaybedersek bununla kolayca buluruz." Yüzüğü havuza doğru fırlatmış. Limon kız yakalayarak yüzüğü parmağına takmış. Şehzade de oradan uzaklaşıp gitmiş. Saraya varır varmaz oğullarında Saraya varır varmaz oğullarına yeniden kavuşan padişah ile sultan onu kucaklamışlar. Önce alnından sonra da yanaklarından öpmüşler. O andan itibaren şehzade limon kızı unutmuş. Şehzade unuta dursun, biz gelelim limon kıza. Şehzade uzaklaştıktan sonra limon kız sudan çıkmış. Havuzun kenarında uzun bir çınar ağacı varmış. Ona yaklaşarak "Eğil çınar ağacı" diye seslenmiş. Çınar ağacı yavaş yavaş eğilmiş. Limon kız dallarından birine oturduktan sonra ağaç düzelmiş. Limon kız ağaçta yapraklar arasına gizlenmiş. Bir taraftan da başını uzatarak havuzun durgun suyunu seyrediyormuş. O sırada şehirdeki evlerden birinin Arap hizmetçisi havuza su almaya gitmiş. Elindeki testiyi havuza daldıracağı sırada birdenbire durmuş. Havuzun suyunda limon kızın güzel mi güzel hayali varmış. Arap kız bunu kendi hayali zannederek hayran hayran seyredalmış. Sonra kendi kendine "Ben bu kadar güzelim de" demiş, "bana neden hizmetçilik yaptırıyorlar?" Testiyi doldurup havuzun başından uzaklaşmış. Eve geldiği zaman hanımına "Havuzda testiyi doldururken suda kendimi gördüm" demiş. "Ben çok güzel bir kızmışım. Ne diye bana hizmetçilik yaptırıyorsunuz? Bundan sonra ben su getirmeye falan gitmem" demiş. Hanımı gülmüş.
Hay aptal kız hay demiş. Bir kere başını kaldırıp da ağaca baksaydın o zaman kimin güzel olduğunu anlardın. Arap kız bu söz üzerine evden çıkarak doğruca havuzun kenarına gitmiş. Hayali gördüğü yerde başını kaldırarak ağaca bakmış. Dallar arasında ayın on dördü kadar güzel bir kız görünce hanımına hak vermiş. Hemen limon kıza seslenmiş. Güzel kız, cici kız, ne olur beni de yukarı alsana. Şehzadenin dönmesi geciktiği için limon kızın canı sıkılıyormuş. Biraz konuşup vakit geçirmek için Arap kızı yukarı almaya razı olmuş. Derhal demiş. Eğil çınar ağacı eğil diye seslenmiş. Arap kız ne oluyor diye şaşkın şaşkın etrafına bakarken çınar ağacı yere doğru eğilmeye başlamış. Limon kızın oturduğu dal toprağa iyice yaklaşınca Arap kız yanına oturmuş. Çınar ağacı düzelmiş. Öteden beri konuşmaya başlamışlar. Sonra da vakit geçsin diye limon kız ona başından geçenleri anlatmış. Arap kız onun hayatını öğrendikten sonra "Madem ki sen bir peri kızısın" demiş. "Elbet bir tılsımın vardır. Bana söylemez misin?" Aklına hiçbir fenalık getirmeyen limon kız, "Benim tılsımın başındaki küçücük altın taraktır" diye cevap vermiş. "Eğer bu küçük altın tarak yerine konmazsa ben kuş olup uçarım." Sonra gene konuşmaya dalmışlar. Bir aralık Arap kız, "Sultanım" demiş. "Saçınız pek dağınık. Başınızı eğin de biraz tarayayım." Limon kız başını eğmiş. Arap kız da küçük altın tarakla onun saçlarını taramaya başlamış. Tarama işi bittikten sonra tarağı çıkardığı yere değil, saçının başka bir tarafına takmış. Limon kız da beyaz bir güvercin olup uçup gitmiş. Limon kız kuş olup uçtuktan sonra Arap kız sevincinden geniş bir nefes almış. Sonra üzerindeki elbiseleri çıkarıp limon kız gibi yaprakların arasına gizlenmiş. Şehzadeyi beklemeye başlamış. İşte bu sıralarda şehzade limon kızı hatırlamış. Hemen askerlerini toplamış, bir kat ipekli sultan elbisesini de yanına alarak yola çıkmış. Atını önden sürerek havuzun olduğu yere varmış. Başını kaldırınca ağaçta Arap kızı görmüş, şaşırmış.
"Kız sana ne oldu böyle?" diye sormuş. Arap kız üzüntülü görünerek, "Ne olacak şehzadem?" demiş. "Beni unuttunuz. Burada otura otura güneş vurdu, kararttı. Rüzgar esti, sararttı. Ağlamaktan gözlerim bozuldu." Şehzade bu sözlere inanmış. Arap kız güzelce giyindikten sonra şehzadenin yardımıyla aşağı inmiş. Hep beraber saraya dönmüşler. Padişahla sultan anne Arap kızı görünce şaşırmışlar. Şehzadenin dediği gibi bu kızın hiç güzel tarafı yokmuş. Çaresiz kalarak oğullarının hatrı için ses çıkarmamışlar. Kırk gün kırk gece düğün yaparak bunları evlendirmişler. Düğünden sonra sarayın bahçesinde beyaz bir güvercin dadanmış. Her gün bir ağaca konar, bahçıvana "Bahçıvan başı, bahçıvan başı" diye seslenirmiş. Şehzade uyuyorsa uyusun, uyansın, uykuları yağ bal olsun. Arap kızı uyuyorsa uyusun, uyansın, onun da uykuları zehir olsun. Bastığım dallar kurusun, çiçek meyve vermez olsun. Sonra uçup gidermiş. Böylece her gün konduğu ağaçların dallarını kurutuyormuş. Bir gün sarayın bahçesine inen şehzade bazı ağaçların dallarını kurumuş görünce bahçıvana "Neden bu ağaçlara iyi bakmıyorsun?" diye çıkışmış. Bahçıvan da dalların neden kuruduğunu anlatmak zorunda kalmış. Bunun üzerine şehzade, "O halde bütün dallara zift sür, güvercini yakala" demiş. Bahçıvan şehzadenin dediklerini hemen yapmış. Ertesi gün güvercin gelip dallardan birine konarak, "Bastığım dallar kurusun, çiçek meyve vermez olsun" demiş. Fakat uçarken ayakları zifte yapıştığı için dalda kala kalmış. Şehzadeye hemen haber vermişler. Güvercini alıp bir kafese koymuşlar. Şehzade güvercini çok sevmiş. Kafesi alıp kendi odasına götürerek bir köşeye asmış. Güvercin şehzade odadayken bir şeyler cıvıldar, adeta insan gibi konuşur, o odadan çıkınca susarmış. Arap kız güvercini görünce tanıdığı için onu yok etmeyi düşünüyormuş. Bir gün yalandan hastalanarak "Benim canım beyaz güvercin eti istiyor" demiş. "Yoksa ölürüm." Şehzade çarşıdan bir beyaz güvercin aldırmaya kalkmış. Ama Arap kız, İlle bu güvercin olacak, başkasını istemem diye tutturmuş. Şehzade ne yaptı, ne ettiyse Arap kızı razı edememiş. Kafesteki beyaz güvercini kestirmiş. Sarayın bahçesinde güvercini kestikleri yer kıpkırmızı kan olmuş. Kanların olduğu yerde kocaman bir selvi ağacı meydana gelmiş. Arap kız selvi ağacını görünce dayanamamış. Bu sefer de bu selvi ağacından bana bir taht yaptırın diye tutturmuş. Başka bir selvi ağacı bulup keserim demişlerse de anlatamamışlar. Çaresiz selviyi kesmişler. Arap kıza güzel bir taht yapmışlar. Artan tahta parçalarını fakir bir kadına vermişler. O da ocakta yakmak için dua ederek almış, evine götürmüş ve bir kenara koymuş. Öteberileri almak için çarşıya çıktığı bir sırada tahta parçaları kımıldamaya başlamış. Çok geçmeden tahtaların arasından limon kız ortaya çıkmaz mı? Hemen kollarını sıvayarak evi baştan aşağıya temizlemiş. Gül gibi yapmış. Sonra mutfağa giderek yemekleri pişirmiş, bulaşıkları yıkayıp kurulayıp yerine kaldırmış. Yemek sofrasını kurmuş, her iş bittikten sonra da bir dolaba girip saklanmış. O sırada fakir kadın eve gelmiş. İçeri girer girmez şaşırmış. Acaba bunları kim yaptı diye evi aramaya başlamış. Kimseyi göremeyince "İn misin, cin misin?" diye seslenmiş. Limon kız saklandığı yerden çıkarak "Ne inim ne de cinim" demiş. "Bir peri kızıyım ama artık senin gibi bir insan oldum." Sonra gidip kadının elini öpmüş. Başından geçenleri ona anlatarak evlatlığa kabul etmesini rica etmiş. Yalnızlıktan zaten canı çok sıkılan fakir kadın onu hemen evlatlığa kabul etmiş. O günden sonra güzel güzel geçinmeye başlamışlar. Günlerden bir gün şehzade hastalanmış. Hekimler bol bol çorba içmesini söylemişler. Her gün bir evden çorba gönderiliyor. Şehzade beğenirse hepsini içiyor. Beğenmezse bir kaşık alıp bırakıyormuş. Limon kız bu haberi alır almaz güzel bir çorba pişirmiş. Şehzadenin havuz başında kendisine verdiği yeşil taşlı yüzüğü de çorbanın içine atmış. Fakir kadına, "Anneciğim," demiş. "Şehzademiz için ben de bir çorba yaptım. Ne olur saraya götürür müsün?" Kadıncağız, "Hay hay yavrum," diyerek çorba tasını almış, saraya gitmiş.
Askerler üstü başı eski olan bu kadını saraya sokmak istememişler. Şehzade kadını pencereden gördüğü için askerleri bırakmasını emretmiş. Kadın yukarıya çıkarak çorbayı şehzadeye vermiş. Odadan çıkarken şehzade çorbadan bir kaşık içmiş, beğenmiş. Arkasından ikinci kaşığı almış. Ağzına katı bir şey gelmiş. Bir de çıkarıp bakmış ki limon kıza verdiği yeşil taşlı yüzük değil mi? O zaman anlamış ki limon kız diye evlendiği Arap kız başka biri. Arkasından adam koşturup fakir kadını çağırtmış. Odaya gelince teyze de teyze demiş. Senin kızın var mı? Kadıncağız var oğlum diye cevap vermiş. Hem de bir insan, peri kızı. Ama şimdi o da bizim gibi bir insan sayılır. Kadının bu sözleri şehzadeyi o kadar sevindirmiş ki birden hastalığı falan geçmiş. Kadının yanına oturarak ne biliyorsa anlatmasını rica etmiş. Fakir kadın da limon kızın anlattıklarını bir bir şehzadeye söylemiş. Şehzade işin doğrusunu öğrenince ellerini çırpmış. Odaya giren Arap uşağa "Çabuk bizim kadını çağırın" diye emir vermiş. Biraz sonra Arap kız odaya girmiş. Korkudan tir tir titriyormuş. Şehzade, "Seni yalancı, hain kadın seni" diye bağırmış. "Söyle bakalım, kırk katır mı istersin yoksa kırk satır mı?" demiş. Arap kız, "Kırk satırı ne yapayım?" diye cevap vermiş. "Kırk katır isterim ki memleketime döneyim." Arap kız hemen kırk katırın kuyruğuna bağlayıp dağlara salmışlar. Sarayda yeniden düğün hazırlıkları yapılmış. Şehzade ile Limon Kız kırk gün kırk gece süren düğünle, şenliklerle evlendirilmiş.